Astım krizleri büyük ölçüde önlenebilmektedir basit yöntemlerle. Bunların en önemlisi astım ilaçlarını düzenli ve doğru teknikte kullanmaktır. Astım hastalarının en büyük yaptığı hata, nasıl olsa iyi oldum, belirtilerim geçti, nefes darlığım geçti deyip astım ilaçlarını bırakmaktır. Astım da kronik bir hastalıktır. Aynı hipertansiyon gibi, tansiyon hastalığı gibi. Nasıl tansiyon hastaları her gün tansiyon ilacını alır, almadıkları zaman yükselir tansiyon. Astım hastalarının da aynı şekilde ilaçlarını her gün yapmaları, doktorunun önerdiği dozda yapmaları gerekmektedir ki bu belirtiler devam etmesin, tekrar geri gelmesin. İkinci önemli faktör tetikleyici faktörlerden uzak durmak. Kişiden kişiye değişebilir bu faktörler ama genel anlamda alerjenlerden, polenden, parfümlerden ya da evcil hayvanların tüylerinden veya soğuk havadan uzak durmak yine astım krizini önleyebilir. Üçüncü olarak mutlaka üst solunum yolu enfeksiyonlarından korunmamız gerekiyor. Bunun için her yıl mevsiminde grip aşısını ve zatürre aşısını da önerilen zamanlarda hastaların olması gerekmekte. Üçüncüsü, evimizi nemden, tozdan ve küften arındırmamız gerekiyor. Çünkü bunlar da yine astımı tetikleyen faktörler arasında. Son olarak da günlük tutmayı öneriyoruz hastalara. Günlük belirtileri varsa onları yazmayı öneriyoruz. Böylece ne zaman belirtilerinde artış olduğunu hasta görüyor ve düzenli doktor kontrolü çok önemli. Genelde astım hastalarının rutin doktor kontrolü 3 ayda birdir. Mutlaka doktorunuzun önerdiği şekilde kontrollerinize gitmenizi önermekteyiz. Bu 5 pratik yolla astım krizlerini önleyebilmekteyiz.